Günaydın teyzeleri. Günümüzde şöyle güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz. İnşallah hepsini bitirir. Al bakalım anneciğim, bismillah. Bu biraz yanlış oldu değil mi anneciğim? Efendim? Benim burada şöyle bir... Evet. Benim kızım buraya tırmandığı için... Evet, tırmanırken bunu en sonunda... Ama bu çok yanlış bir şey değil mi anneciğim? Yapmaman gerekeni hep söylemiştim değil mi? Efendim. Evet. Neyse. Ne yapalım? Evet. Hadi ama suyu ziyan etmiyoruz biliyorsun. Suyu israf etmiyoruz lütfen. Hadi bakalım. Canımın içi biraz efendim anneciğim. Biraz daha yıka güzelce ellerini. O arada hemen robotu çalıştırdım. <laughs> Evet.
Ayı.
Evet.
Ayı.
Elif.
İyi.
B.
B.
T.
K.
S.
S.
Cim. H.
F.
H.
D.
Dal. Zel. Ra. Baştan yapmak ister misin? Elif.
E.
B.
B.
T.
T.
S.
S.
Cim.
H.
H. H.
D.
Dal.
D.
Zel.
D.
Ra.
N.
İhlas Suresi.
Bir şey dedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Felak Suresi. Bismillah Kameri harfler. El Kureyş Suresi. Bismillah.
Kemerleri bağlayın. Merhaba sevgili günlüğüm. En iyi arkadaşlarımdan biri olman için sana bu satırları yazıyorum. İçimi döktüğüm, kendimi olduğum gibi ifade ettiğim, bütün sırlarımı paylaştığım, hiç çekinmediğim bir arkadaşım ol diye. Evet anneciğim, uyudu mu bebeğin?
Bebe.
Evet anneciğim.
Kapa.
Evet.
Kap.
Kaplumbağa, evet. Ay. Kendini olmak istediğin yerde hayal etmeye başla. Biraz da size bunları gösterelim. Bakın böyle ip geçiriyor çocuklar. Evet, hem motor becerileri için, hem göz koordinasyonu için, hem de hayal dünyalarının daha da gelişebilmesi ve hayvanları tanımak için çok ideal bir etkinlik bu. Gün içinde böyle ben de yapıyorum, yanına oturuyorum. Tabii ki göstermeden çocukların öğrenmesi imkansız ama ilkinde dikkatlerini çekiyor, ikide bir duruyorlar, üç dört derken gerçekten yavaş yavaş alışıyorlar. Sadece bunları birbirine geçirmek değil, sökmek de önemli. O yüzden siz çocuğa verin, yanında olabildiğince siz de gösterin. Faydasını göreceksiniz. Evet anneciğim, evet. Ara ara böyle bizde mevcut olanları, hemen hemen her gün yaptıklarımızı bu videoda göstereceğim size. Bu arada bunların Instagram'dan linkini bırakıyorum. Elimden geldiği kadar en uygun fiyatları bulmaya çalışıyorum. Bir de şuna düşmeyin. Montessori adı altında özellikle Kasım ayında evet çok indirimler var, kesinlikle kabul ediyorum. Ama her şeyin sahibi olamaz çocuklarımız. O yüzden ben kızıma da hep bunu söylüyorum. Evet, elimizde atıyorum on parça materyalimiz var. on birincisi yok. Çok çok nadir alıyorum. Yani gerçekten fayda sağlayacağını düşünüyorsam daha çok kitaplara yatırım yapıyoruz. Ee, ve gün içinde sürekli dans ediyoruz. Şimdi onları kayıt altına alamıyorum ama ve e, odamızda koşturuyoruz, dışarı çıkıyoruz. Bunlar da önemli.
Ve en önemlisi yaparsın anneciğim. Yaparsın. Evet. İşte bu kadar. Harikaydın. Siz çocuğunuzu desteklerseniz kendi kendini desteklemeyi ve kendine yetebilmeyi öğrenecektir. Evet anneciğim, alkış. Kocaman, hemen telefonu bırakıp alkışlıyorum seni. Gel bakalım anneciğim, cevizini oraya bıraktım bir tane. Biz güzel bir öğlen uykusu yaptık. Ben de birazcık kızımın yanında uyumuşum. Öğle yemeğimizi de yedik. Evet. Fındıklarımızı yedik. Üç tane cevizimiz kalmış. Onu da odamızda yiyeceğiz değil mi anneciğim?
Oda.
Evet, afiyet olsun. Bismillah. Bismillah. Evet, o elindeki kırmızı renk. Kırmızı.
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Ah, orada mı kalmış? Ver bakalım. Bunu yurt dışından arkadaşım getirdi. Benzerlerini Instagram'da link olarak bırakıyorum. Renk eşleştirme. Normalde bu bir oyun zarı var ama biz zar kullanmıyoruz. Tamam anneciğim, bir saniye bunu teyzelere anlatayım. Ee, şu an sadece ben kızıma bunları işte kırmızı renk, yeşil renk gibi öğretiyorum. Biraz daha büyüdüğünde eşleştirme oynayacağız. Yani bütün renkleri buraya dizeceğiz. İşte aynı anda kırmızı çektik mi, işte yeşil çektik mi gibi. Böyle güzel bir oyun tavsiye ederim. Şu an için hem renkleri öğreniyor hem parmak kaslarını güçlendiriyor. Ama bu benim kızımın en sevdiği oyun teyzelerim. Bakın, dünyayı alırsınız ama çocuk bir tane şeyi sever ve hep onunla oynar. Bizim çok fazla oyuncaklarımız yok değil mi anneciğim? Çünkü biz e, mevcut imkanlarımızla oyun kurmaktan yanayız. Biz şimdi bunları kule yapıyoruz. Evet, hadi bakalım. Kırmızı rengin üstüne ne geliyordu annem? Hangi renk geliyordu? Öyle bakma. Bu en son. Sarı en sonki renk. Hadi bir deneyelim bakalım. Turuncu mu geliyordu acaba? Evet. Hayır. Sanki mor geliyordu. Uy. Hı.
Orada.
Hı hı. Cards and alphabets. E. <laughs> Red E.
Let's write cake. Where is C? Where is C? Oh, I cannot find the C. Yes, C. C. A. Where is A? Let's find the A. C and A.
Önce anlaşalım. Ben sana Baby Shark açacağım. Oynayacağız. Sonra oyuncaklarımızı toplayacağız, tamam mı? Evet, bak bunlar birazcık dağılmış. Bebeğini böyle koymuş. Bunu henüz daha tam anlayamadı. Tabii kavraması için zaman var. Normalde zaten üç yaş üstü bir etkinlik bu. İp geçirme deniyor. Yine Instagram'dan linkini e, bırakmaya çalışıyorum. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Elim eskiden annelerimiz bize hani ip, işte tığ veriyorlardı. Kendimizce bir şeyler yapıyorduk. Yani işte böyle ismini unuttum. Kasnak ortasına geçiriyorduk hani. E, kasnağın ortasına. Neydi ya, hatırlayamıyorum. Nakış, el nakışı mı diyorlardı. Ablam çok yapardı mesela. Gerçekten e, motor becerileri için inanılmaz iyi bir şey. Hayal dünyası içinde. Daha farklı ipleri de var. Burada e, istediği figürü çiziyor çocuk. Yani yapıyor, öyle söyleyeyim size. Şu an tabii ki kızım küçük. İşte ipi çıkartıyor, takıyor. E, yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok. Bunların hepsini niye yapıyorsun derseniz, tüm bunların hepsini ekransız büyüdüğümüz için zamanımızı kaliteli hale getirmek bizimkisi. Yoksa çok küçük. Ha ben küçük deyip e, onu Önemsizleştirmiyorum. Evet anneciğim, bak memelerin orada, emziklerin. Ben çok önemsiyorum sıfır beş yaşı. Ama her şeyi öğrenecek zaten. Okulda da öğrenecek, öğretmenleri öğretecek. Benim amacım sadece zamanımızı kaliteli hale getirebilmek. Yani ve e, annelik yolculuğumda da kendimi birazcık rahatlatabilmek. Hani çocuğum için bir şeyler yapabilmek. Bunların her biri çok kıymetli. O yüzden efendim anne, şimdi gideceğiz zaten. Hadi bakalım. Dilek yengem aradı. Dedi ki lahana yemeği yapıyorum. Akşam bendesin. Aa dedim tamam. Dilek yengem de dayımın eşi, babamın orada oturuyorlar alt katında. Dedim ki tamam, sıkıntı yok, geliriz yani. Sonra yemek derdim olmayınca çıktım. Çünkü birkaç bir şey almam lazım. Burada outlet var. E, marka reklam değil. Waikiki'ye geldim. Kızımla bir şeyler bakacağım. Yani bugün etkinliği falan. O, telefon geldi. Aa dedim tamam, çünkü ne zamandır gelecektim. Normalde akşam da gelebilirim. Oğuzhan'a bırakıyorum çünkü yemek yedikten sonra ara ara çıkıyorum ben. Ama bugün böyle inanılmaz halsizdim. Yemekten sonra ağırlık çöker falan böyle dedim. Gizem boş versen. <laughs> Ama Waikiki'ye geldim. Neyse şimdi birkaç bir şey bakacağım. Almam gerekiyor. Ee, onları alacağım. Sonra dayımın yengeme geçeceğim. Dayımın oraya geçeceğim. Bugün de böyle kapatırız. Yaptığımız bunlardı. Tabii ekle, eklediğimiz birçok şey oluyor. Önemli olan aynı materyallerin sizde olması değil. Önemli olan çocuklarımızla ne kadar kaliteli zaman geçirdiğimiz. Önemli olan çok büyük paralar vererek değil, kendi imkanlarımızla Montessori dediğimiz, yani çocuğun kendi kendine yetebilmesini sağlayabileceğimiz materyalleri çocuklarımıza oluşturabilmek. Ekran konusunda da e, ekran veren annelere hiçbir yorum yapamam. Beni ilgilendirmez, benim haddim değil, kimsenin özel durumunu, evin içini bilemem. Ama elimden geldiği kadar ben uzak tutmaya çalışıyorum. E, buna çok, evet anneciğim, kardeş, abla. Buna dikkat ediyorum. E, araştırmalarım ekran vermenin doğru olmadığını, iyi olmadığını söylüyor. Ben de elimden geldiği kadar uzak tutuyorum. Böyle bir imkanım da var. Yani ona bakabilme, çocuğuma bakabilme imkanım da olduğu için e, manevi olarak tabii ki böyle bir gücüm de olduğundan kaynaklı keyif alıyorum çocuğuma bakarken. Birçok konu var aslında. Konuşacak olsak birçok konu var. Dertleşmemiz gereken, birbirimizden bir şeyleri öğrenmemiz gereken çok konular var. Hepsine yavaş yavaş zamanla sırayla geliriz. Ee, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de bana fikir olabilecek her şeyi yazabilirsiniz yorumlarda. Ee, daha neler yapabiliriz, başka neler yapabiliriz? Bir de boyama. Aslında hiçbir şey vermeyip diyor pedagoglar, sadece kalem ve kağıt verseniz çocuğa bu bile yeterli diyor. Ama çocuğu yönetmeden, yani ona bunu çiz, bunu çiz demeden bırakacaksınız. O gidecek, gelecek, karalayacak, zamanla hayal gücünü bir kağıda dökebilecek. Ve bunların hepsini saklamak da çok önemli. Bunları da detaylı konuşuruz. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.